Selam arkadaşlar, kanalımıza ve evimize hoş geldiniz. Bereketli mutfağımıza hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar işlerimi biraz önce bitirdim. Yemeğimizi yedik, bulaşıklar toplandı, her tarafı toparladım. Elimde telefondan geldim tabii ki, size bir açıklamam var. Ee, elimde telefondan geldim. İşlerimi bitirdim. Çayımı da demledim. Orada çayım da, çayımı da demledim. Altını kısayım onun da demini alsın. Ondan sonra oturdum, biraz el işimi aldım. E, elime dizim var, dizimi seyrediyordum. Birazcık kısı verir misin bana onu? Ondan sonra bu koca ağızlılar var ya arkadaşlar, hani koca ağızlı insanlar var biliyorsunuz değil mi? Oturak ailesi, bazlama suratlılar var ya. Ondan sonra adımı da geçiriyor benim. Adımı da çok güzel geçiriyor. Çok da iyi yaptın. Bak orada çok güzel yaptın. Hı. Onları şimdi hep aldım yani, alacağım da daha. Ee, adımı da geçiriyor arkadaşlar resmen. Tamam. O da güzel. Ya siz neyin hesabını yapıyorsunuz daha da ya? Siz aldıklarınızı ödeyin. Ben iki rafa, tarafa laf vermedim. Senin kızın beni kapattı. Burcu'yu aradı. Burcu'yu kapattı. Elif, Elif, Elif'i aradı. Zaman geldi de. Anladın mı? Ha. Seni terbiyesiz insanlar sizi ya. Siz ne biçim arsızmışsınız ya? Siz neyin pazarlığını yapıyorsunuz? Aldıklarınızın üstüne hasır çekmeye çalışıyorsunuz. Git borçlarını öde önce ya. He? Benim çocuğuma Burcu'yu aramış da benim çocuğuma şunları gönderdin mi demiş. Bunlar, ya sen niye yanlış anlıyorsun? Git videolar orada, ben sizin gibi koyup kaldırmıyorum, koyup kaldırmıyorum yani. Şimdi bu boy videoyu da sileceksin sen. Aldım ben orasını zaten. He? Sen utanmıyor musun? Senin kızın beni araya araya bıktırdı ya. Burcu için, Elif için, bir başkaları için ya. He? Kötüledi. Hep onları da sildi yani. Ama bundan sonra artık olmuyor. Hemen gördüğümü alıyorum artık. Hemen bilgisayar artık gidiyor. Ha, neyse. Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Arkadaşlar diyorsunuz bana Hatice boş ver. Hatice yoluna gidiyorum. Yoluma gidiyorum. Kimseye takışmamaya çalışıyorum. Benim adım yoluk mu arkadaşlar? Benim adım yollu mu? Yoluk da değil bak arkadaşlar. Yollu ben kim? Sen diyor nikahsız yaşıyorsun, kocanı kandırıyorsun diyor. Kimden kahve içtin diyor. Bak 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 birilerinin ağzını yapıyor hani. Hani laf çıkardı ya, kör şeytanından bulsun hepsi. Laf çıkaran kimse bunları kör şeytanından bulsun. Hadi bakalım neyse. Milletin götünün altında ne pislikler var, onları üstüne oturuyor. Durmaktan benim, ya ben zaten açıklıyorum ya. Açıklıyorum. En kısa zamanda da şurada belki on beş gün, belki bir ay, belki de on gün içinde benim nikahım olur. Ondan sonra ne bulacaksın acaba? Ha? Kocamın ekmeğini yiyorum. Bilmem. Ya siz dilenmeden yiyorsunuz. Senin kocan eve bile bakamıyor. Ha? Nasıl bakıyor? Adam ha, ahı gitmiş, vahı kalmış. Görmüyor mu yazık? Ha?
Sizin gibi boğaları be- beslemek için dört dönüyor iki tarafta, görmüyor mu? Gel alemin memleketlerinde nikahlı olsan ne olacak? Kız kaç gün başında duruyor? Ha? Yine benimki başımı hoca nikahı. Önemli olan hoca nikahı. Miras bilmem ne para için, aylığı yıllığı kalması için öbürkü öyle nikah lazım. Anladınız mı bunu? Hoca nikahını yapacaksın. Her sene tazelenmesi gereken bir şey. Siz bunu biliyor musunuz acaba? Sen ne zaman yaptın acaba hoca nikahını? Terbiyesiz köpek. Hoca nikahı geçerli. Ha, hoca nikahı. Helalinden olması için her şey hoca nikahı. Ha, öbürkü nikah niye? Çünkü aylığı kalması için sosyal ne o şeylerden, e, bu hastaneden, oradan buradan eşinden olsun, sigortalı bilmem ne, onlardan yararlanmak için böyledir yani. Tamam, biz her şeyi biliyoruz. Biz cahil insan değiliz. Benim kapancığıma kadar laf öyle kapanılmaz. Bir yerim eksik, nikahım yokmuş. Ne alaka? Senin kızın, senin da oğlun nikahlıdan oluyor. Gelinin üstünden para alıyorsunuz. Para. Para. Aylıklısınız. Bunları şikayet edeceğim sizi. Bak etmesem nalet olayım. Ha. Namert, namert olayım etmezsem. Hadi gör bak. Et, zaten geçen elim vardı. Yapmadığım şeyleri yapacağım bundan sonra. Çok azdınız siz. Arayacağım her tarafı. Her şeyi de biliyorum. Her tarafı arayacağım sizi. E, özellikle gideceğim yerine. Hadi bakalım. Ha, nasıl oluyor? Adınızı, sanınızı, adresinize kadar varsınız bende. Ne olacak şimdi? Ha, sen bana yollu yollu der misin? Kaç kişiyle gördün? Başımı mı tutuverdin? Terbiyesiz köpek. Koca ağızlı karı. Sen çingene suratlamış. Sen kendin aynaya bakıyor mu? Sen benim kırığım olamazsın. Sen benim kırığım olamazsın. Sen benimle oynama. Sen benimle dans edemezsin. Bak arkadaşlar. Uğraşma diyorsunuz. Uğraşma diyorsunuz. Bak da görün bir neler söylüyorlar. Bakın görün duyun ya. Böyle bir terbiyesizlere destek nasıl verirler ya? Nasıl alkış yapıyorsunuz bunun altında? Utanmıyorsunuz mu siz? He? Utanmıyorsunuz mu? Ben e, Burcu yalan söylüyor. Burcu'yla görüşmedi bile. Bak bugün aradım, görüştük, görüştük derdi bana. Biz bizim gizlimiz saklımız yok hiç. Yalan söylüyor arkadaşlar. Kendilerini temize çıkarmaya çalışıyor bu pislikler. Bu pislikler kendilerini temize çıkarmaya çalışıyor. Yalan. Yalan. Yalan söylüyorlar. Bunu iyi bilin. Ha, kız anasını öne sürüveriyor. Şu anda kendi karışmak istemiyor. Anasını öne sürüyor. Ağzına geleni konuşturuyor. Siz salak mısınız bu kadar anlamıyorsunuz? He? Ne diyor dünkü canlıda? Bırak konuşsun. Bırak konuşsun. Gelin engelliyor konuşsun diyor. Değil mi? <coughs> Aynen öyle. Deli işte, anası deli olduğu için, manyak olduğu için, cahil olduğu için öne sürüyor annesini.
Bak arkadaşlar şimdi.
Pennsylvania'dan para alıyor. Ee, Amerika'dan
Anne sütünde doğal olarak bulunan probiyotik B bir ve prebiyotikle birlikte ilk kez Aptamil Prosneo'da.
Siz de duyun. Terbiyesizliklerini, kadının dengesizliğini siz de görün arkadaşlar. Bunun cezası yok çünkü koca canlı yaptı orada. Herkes duydu. Bunun şeyi yok.
parası alıyor. Biz çocuğumuza kimsenin giydiği kıyafeti giydirmedik. Biz çocuğumuza bu zamana kadar hep
Neymiş ben? Demişim ki ee, Burcu para gönderdi. Çocuk kıyafet aldılar. Çocuk değil arkadaşlar. Oğlan kardeşini aldı. Spor ayakkabısına kadar. Benim kardeşim dışarıda ee, daha lüks olması gerek. Daha iyi şeyler giymesi gerek. Ucuz bir şey giymez. Millete karşı iyi olacak. Sanki devlet dairesinde çalışıyor yani. He. Ondan sonra milletten gelen paranın hava atacak yani. Anlayacağınız bu. Ha, bu bunu ben bunu söyledim. Onu da biliyoruz zaten. Onu o gün Burcu gönderdi. Kendin de biliyorsun. Hepiniz biliyorsunuz yalancı şeyler. Neymiş? Benim haberim yok. Utanmadan çocuğun üstüne yemin ediyorsun. Etme. Her boktan haberin var. Var. Niye yalan söylüyorsun? Niye yalan söylüyorsun? Utanmıyor musun sen? Eşek kadar karısın. altmış yaşında karısın ya. Utanmıyorsun değil mi?
şeyinin A'dan Z'ye kadar en iyisini aldık.
Öyle mi? Aç köpek seni.
Dedesi benim çocuğumu Allah'a havale ediyorum, Rabbime havale ediyorum dedim. Allah seni dedim çocuğuna çoluğuna bağışlasın.
Ya ilendin ondan sonra söyledin ama ilendin ya çok.
Rabbim dedim acil şifa versin dedim.
Ne oldu?
Ondan sonra ama dedim
Hı. Bir de karı karı konuşuyorlar ya böyle oturup da.
bu yolu dedim.
Karı karı.
Yoluk var ya yoluk fırıldak.
Bak bak.
Fırıldak dedikoduları bir Elif'e söylemiş bir oraya söylemiş.
Siktir yalancı seni. Beni konuşmadığım şeyleri konuşturuyorsun.
Anlayacağınız canlarım. Bir Elif'e yetiştirmiş bir
Ya delirtti artık beni bunlar ya. Ne pis hayla ne çingene suratlı insanmış bunlar ya.
Avustralyalı Burcu'ya bir oraya bir oraya. Eda'nın söyleme diyor lafları söylemiş.
Bak. Yalan arkadaşlar.
Yapmış. Bu
Bak durun burada da bunu cevabını vereceğim. Yalan söylüyorlar. Yalan. Bir gün arıyor beni. Burcu'yla biz görüşürüz. Burcu diyor ki beni de aradı biraz önce diyor. E ne dedi Burcu sana? E şunu dedi. E, sana ne dedi? E kız beş milyar para vermişsin ya. Böyle böyle diyor. Bunları kendi açıkladı. Burcu filan bana söylemedi arkadaşlar. Kendisi kadın, kız kendi söyledi. İsim vermiyorum bak, kız kendi söyledi. Bunlar böyle pislik. Ha, her şeyi benden konuşuyor.
Ondan sonra para diyor otuz, otuz ne o? Daha fazla da istemiş. O zaman işte otuz beş milyar mı ne para da istemiş. Ondan sonra ee, diyor istedim ama diyor çıkaramam dedi diyor. Neymiş diyor, kara para haklıyorlarmış. Ee, varmış diyor. Senin haberin var mı diyor bir de bana. Bak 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 hem ses kaydı alıyor oradan. Duyuyorum ben dıt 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 dıt. Hem de ama ben onu alır diye düşünmüyorum. Öyle ses kaydı şeyini sonradan hatırlıyorum. Dıt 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 ses geliyor. Ondan sonra yok kız dedim, öyle şey falan değil dedim. Birileri öyle demiş ya ona dedim, kadına dedim. Bak ben benden laf almaya çalışıyor. Kadına birileri öyle demiş de dedim. Kadın onu ee, temize çıkarmak için dedim kayıt bilmem ne bekliyor dedim. Bu yani yok öyle bir şey dedim. İnsanlar çoluğu çocuğu kızım dedim. Ee, şey gibi çalışıyor, palyaço gibi üstü başı dedim. Ama dedim paşalar gibi de yiyorlar dedim. Çoluk çocuk çalışıyor. Böyle söyledim. Hep yalan arkadaşlar. Yalanla dolanla insan toplamaya çalışıyorlar. İnanmayın. İnanmayın arkadaşlar. Yalan kaç bir kişinin değil bunların sorunu. Bunların para sorunu bir kişinin değil arkadaşlar. Kaç kişi var arka tarafta? Benden, ondan, ondan bak daha üç beş kişi meydanda ama gerisini siz bilmiyorsunuz. Açıklamıyoruz bak burada. Beni delirtmesinler, açıklayacağım artık. Bak çok az kaldı. Delirtmeyin beni. Çekin, çenenizi kesin. Elimde var. Ses kayıtlar var. Konuşmaların hepsini çıkardım. Ha, çünkü azdığınız için çıkardım hepsini. Umursanmazdım böyle şeyleri. Hepsini meydana çıkaracağım. Az kaldı bak. Hiçbir şeyden korkum yok benim. Çenenizi kesin artık. Bak arkadaşlar dinleyin. Bana hak verin ya Allah aşkına. Bu kadar olamaz insan. Bu kadar terbiyesiz gidemez. Ben ne ırzına girdim milletin, ne namusuna girdim, ne bir şeysine. Diyor ya kocasını aldatmış. İmkanı yok, ben söylemedim. Hiçbir kere canlılamda, bir kere videolamda duydunuz mu? Duydunuz mu arkadaşlar? Karısı, karı, koca karı, koca karı anası kızı babasını aldatıyormuş diye duydunuz mu benden? Kaç gündür çalkalanıyor kendi aralarında, konuşuyorlar. Şimdi benim üstüme yıkıldı bu dava. Ha? Duydunuz mu benden? Duyamazsınız. Çünkü gidin bütün videolarım, bütün canlılarım hepsi duruyor. Hepsi duruyor arkadaşlar. Hiç silmem, silmedim de. Bir tane silinmiş bir şeyim yok benim. Bak e, video bir iki tane arkadaş ricasından konuşulan bir şey vardı. Bir Melek annenin ricasından, bir birinin ricasından. İki kişinin Rabia'nın arkadaşımın silindi. Ondan sonra ondan da hiçbir problemim yok şu anda aramda. Yok o, olmasın da bundan sonra. Başkalarından da yok arkadaşlar. Hiç kimsenin yok şu anda problemim. Yok yani. Dediğim gibi ne derse desinler. Ben tertemizim. Aha bak buram açık benim. Sizin gibi değilim ben. Ha? Parasından, ondan, bundan her şey. Araba kazası. Gez, kızın götünü gezdirirken araba kazası yapıyor. Bugün kadın hepsini anlattı işte. He?
Şakıdık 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 göbek atıyordunuz ya. Ha? Stara çekip attınız ya arabada. Ne oldu? Kaza yaptı o araba. O arabanın parasını kadın vermedi diyerekten kadının rezilini çıkardınız. Yalan mı? Kadın bugün bugün söyledi videosunda. Niye bir şeylerin üstünü kapatıyorsunuz? Niye? Sizin zevkinize, sefanıza millet para mı verecek? Köpek gibi benden de istediniz o parayı. Köpek gibi o parayı benden de istediniz. Kocam şahit. Videoya çıkardım konuştu herif. He? Püh, yazıklar olsun size. Püh! Sizi edepsiz köpekler sizi, şerefsiz insanlar. Bundan sonra konuşacağım, bitti. Al.
Ortalığı karıştıranın hepsi yoluk.
Ha? Ya?
Tamam mı? Sen dedim avukatın dedim. Nasıl dedim Barış'ın bilgilerini dedim.
Hı.
Veriyi de oraya buraya dağıtıyorsunuz dedim. Bu bir dedim. İkincisi dedim senin avukatın avukat parası istemiş dedim. Bir dosyayı sormayla dedim. Bundan haberin var mı dedim. Hiç cevap yok. Sen benim avukatımı tehdit edemezsin diye. Ben senin avukatını tehdit etmiyorum asla dedim.
Hı, çok da dürüstsün.
Kimseyi tehdit etmiyorum.
Hı. Kara bakla. Suratına bakıyorum şu anda ama hiç iğreniyorum, içim bulanıyor. Midem bulanıyor şu anda. Bekleyin arkadaşlar. Ee, olan şeyi göstereceğim size. Bu da kapanıveriyor bu telefonum. Hı.
Yarın savcıya çıkıyorum.
Çek, istediğin yere git.
Yarın neyse nesane. Sus sen.
Heh, birbirlerine de yiyorlar.
Savcıya çıkacağım. Hepinizin ses kaydını nasıl götürdüm evvelsi günü.
Hı.
Polis karakoluna anlattım, dinlettim sizi.
Sizinkilerini kim verecek? Ne oldu? Ha?
Aynen gideceğim. Savcıya da çıkacağım.
Sen sütten çıkmak kaşıksın.
Sen beni saf mı zannettin kız köylü gördün de?
Hmm.
Kız yolu.
Bak.
Senin gibi zina yapmayız biz.
Gözünden mi gördün?
Benim çocuğumdan, çoluğumdan elinizi çekin.
Başımı mı tutuverdin? Ha? Üç tane çocuk annesiyim ben. Sen nasıl konuşuyorsun böyle?
Çekin. Yeter oldunuz artık.
Terbiyesiz köpek.
Terbiyesiz insanlar.
Bak.
Geliyorum Nezihe Taş.
Görüyor musun? Zina yapıyor diyor bak.
Nezihe Taş. Sen dedim ki Burcu Yusuf'a kaç liralık kıyafet aldın?
Bekle. Şimdi Nezihe ablaya gel.
Kıyafet yollamışsın dedim.
Bak bak.
Cevap yok. Üç kere. Eda senden kaç kez para istedi dedim.
Yoluk diyor, sonra yollu yollu diyor.
Buna da cevap yok.
Biz gariban insanız dedim Burcu. Bak sana geçmiş olsun diyorum.
Hiç bitmedi o garibanlık.
Seni üzmek değil benim amacım dedim.
Pis köpekler. Pislik şeyler.
Yazıklar olsun hepinize.
Hı.
Eda dua ediyormuşlar. Beddua ediyormuşlar, ediyormuşlar da. Akşamına bir de cember bağlı dua ediyormuş Eda.
Hı.
Dua da sevap, beddua da başka yere, dua da başka yere.
Öyle mi? Tabii sizin için o geçerli.
Hayırdır ya, hayırdır. Size ne bizim bedduamızdan, duamızdan?
Görüyorsunuz değil mi? Doğru mu?
Ben Burcu'ya kim ne yazdıysa gördüm. Hepsinin esesini aldım.
Hmm.
Bugünkü canlıda. Tamam mı? Bu kanalda sadece hakikatli iki, üç kişi var.
Ya.
Yok, iki kişi var. Birisi bilir, birisi de Pink.
Niye sizi bıraktılar acaba? Niye bıraktı o insanlar sizi? He? Terbiyesizliğinizin yüzüne. Terbiyesizliğiniz, pisliğinizin yüzüne bıraktı. Anladın? Heh.
Geriniz beş para etmez. Çöpsün.
Sen çoksun gari. Sütten çıkmak kaşık. <laughs> Gülüyorum sana. Sen az değilmişsin ya. Tam YouTube'cumuşsun sen be.
Konuştukça batıyorsun, konuştukça batıyorsun be kadın.
Hareketlere bak.
Senin ağzın ağrı mıymış? Senin vücutların ağrı mıymış?
Sen?
Çömüyorsun olduğun yere cal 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 laf ebeliği.
Bak bak.
yirmi dört saat. Senin işin yok mu ya evinde? Senin evin temizlenmiyor mi? Sen tuvalete gitmiyor musun? Sen duş almıyor musun? Sen evini temizlemiyor musun? Yemek yemiyor musun?
Kuzeye diyor bunda.
Senin amacın ne be kadın?
Çok, kızı öne koyuyor böyle.
Bunu ispatlayacaksınız. Kocam beni aldatmış.
Bak bak.
Yoluk.
Bak bana diyor.
Bunu kimden duydun?
Bak.
Benim kocam beni terk etmedi.
Hadi git lan. Hadi git.
Benim kocam benim yanımda değilse ekmek peşine gitti.
Terbiyesiz. Püh, yazıklar olsun sana. Bak.
Tamam mı?
Hı.
Sizin gibi pis lağım çukuru ağızlarınız mı benim yuvamı yıkacak?
Bak. Baksana sen. Bu yaştan sonra sen yıkılsan olur ha. Ahın gitmiş, vahın kalmış.
Nezihe Taş, senin bizim ne derdin var bizimle?
Öyle mi? Ne oldu bir kere geldi çok sevindiydiniz ya.
Derdin ne derdin? Amacın ne bizimle?
Ha, Nezihe ablanın bok olamazsınız. Bitti.
Sen başka kanalda modsun, onları temsilen geliyorsun.
Bilirin, Pink'in boku olamazsınız. Ağzınıza desturla alın onları.
Senin böyle şeyler konuşman onlara zarar veriyor.
Hmm.
Bizim modlarımızdan hangisi gidiyor de başka kanallara ya da o mahkemelik olduğumuz kanala
Kız modlarınız durmadan konuşuyor. Modlar neler yazdı orada? Neler? Gökör müsünüz siz? Modlarınız neler yazdı? Millet size saldırmanın şeyi bu. Neler yazıyor senin haberin yok. Git de oku bak. Ha? Görüyorsunuz, görmemezlikten geliyorsunuz değil mi? Aynen öyle.
başka kanallar hakkında bir şey konuşuyor. Hiç gördünüz mü?
Sizlere Allah'a havale ediyorum.
Biz de seni Allah'a havale ettik ama çok yakında var ya çok berbat olacaksınız.
Bu mahkemede olduğumuz kadın da boş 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 konuşuyor.
Rabbim öyle bir vuracak size ki aldığınız milletin haramını yiyorsunuz, onu yiyorsunuz.
Bence şizofren kadın. Şizofren olmasa içki şişeleri atıyor short videolarına.
Hep yediğiniz içtiğiniz haram.
İçip içip millete basıyorsun. İçip içip millete basıyorsun. İki gün sonra da sakin sakin açıklama yapıyorsun. Ne yaptınız şimdi? Burcu'yla Almanyalı gurbetçi aileyle milleti birbirine, birbirine taktınız, çekemediniz.
Ne oldu? Para mı kesildi? Ay üzüldüm.
Rahat ettiniz mi?
Vallahi çok üzüldüm.
Kız fırıldak.
Hı, bak şimdi.
Kız yolu.
Dinleyin arkadaşlar.
Dyson'ın kim aldı senin?
Bak bak.
He? Senin masaların, şuran buran kim aldı ki? Sen onlardan bahset.
Bak.
Biz kimseden bir şey almadık. Benim çocuğum beş bin lira bir borç almış, onu da geri ödedi.
Kaç beş bin? Kaç beş bin?
İnsan insandan borç ister ya.
Gelen hediyeler, gelen onlar, dilenciler.
Borç yiyen kesesinden yer.
Benden bile yağ gönder diye adres gönderdin. Adresin duruyor be. He? Adres gönderdin hemen takıdak bana.
Yolu.
Gönder demeden gönderdin.
Yolu.
Göndereyim dedim hani şey dedim size hemen adres atmışsınız.
Gayrimeşru yaşayan bu yolu.
Saniyede.
Zina diyorsun, zina. Nikahsız yaşıyorsun, yolu.
Saniyede. Bak.
Bir de başımı kapatacağım diye bir çember bağlıyorsun. Kapanmak öyle olmaz yolu.
Ağza bak ağza, koca dudaklı.
Bir tarafın açık.
Bak koca dudaklıya bak, koca dudaklıya.
Neyse arkadaşlar.
Ağzın var bu kadar kızım.
Artık yeter oldu.
Hmm.
Bak susun. Susun, boş konuşmayın.
Görüyorsunuz değil mi? Böyle konuşurken siz ne yaparsınız arkadaşlar? Siz ne dersiniz? He? Yollu diyor bana durmadan. Durmadan yollu diyor. Nikahsız yollu, nikahsız kızının ağzında da aynı, bunun ağzında da aynı. Ha deyivereyim size. Bunlar böyle. Bunlar alışmış artık böyle pisliklere. Ondan bundan geçinmeye. Zamanında da aynıymışmış. Ben duyacağım yerden duydum. Zamanında aynıymış bunlar. Yine de şimdi bir de bir YouTube açtılar. Tam oldu artık. altı ay oldu YouTube'a gelen, ortalığı karıştırdılar. Ha bir onu araya bir onu arasa bak kadar uyumuyor bunlar. Bunlar var ya sabaha kadar uyumuyor. Bunlar böyle insan. Ha böyle milletin ilerisini gerisini koşturuyorlar koşturuyorlar yapıyorlar. Ben burada bir cevap veriyorsam mutlaka bir şey duyuyorumdur, öyle veriyorumdur. Direkt kimseye bir şey demem arkadaşlar. Benim kimseden alacağım vereceğim yok. Anladınız mı? Ha bana da yolladınız kız adresinizi. Ha adresine kadar var burada hepsi. Hepsini de verdim oraya. Ha hepsini de karakola verdim.
İnanmıyorsunuz ya. Göreceğiniz ama bak. Hepsini bundan sonra tek tek o günden sonra hep alıyorum her şeyi. Her şeyi pay- paylaştığınız her şeyi alıyorum. Bu kadar. Ha, Burcu'ndan biri birine girmiş. Çok mu üzüldünüz? Para mı kesildi? Ha, bu kadar değil mi? İyi insan olsaydınız. Kıymetini bileceğiniz olan insanlar. Yediniz yediniz çanağa sıçtınız hepiniz. Ha, yediniz yediniz sıçtınız çanaklara. Şimdi ne oldu? Ha? Ben, benden sana ne? Sana ne benim nikahımdan? Ha, çok gücünüze mi gitti? Barışmak için aramışsınızdır. Sizin huyunuzdur. Beni de öyle aradınız ya. Arkadan hemen ya. Kız ya ne zaman geliyor? Videolarınızda canlılarda bağırıyordun. Kız Hatice yağ göndermedik. Ama durakladım. İyi ki göndermemişim. İyi ki göndermemişim. Güzel insanlarıma gönderirim. Sana göndereceğim. Senin gibi pis ağızlı insana niye ya? Benim yağ yakışmaz. Sizin ağzınız bozuk. Benim yağım var ya. Vay şifa şifa. Ha, siz nasıl yiyeceksiniz o yağı acaba? Ha? Günaha girerdim gönderseydim. Ya. Benimle uğraşmayın. Benimle uğraştığınız anda her an video böyle gelecek size. Her an video gelecek. Canlı açılacak. Bitti. Canlı da açacağım şimdi birazdan. Hadi bakalım. Ha? Ağzınızı tutun. Yeter. Ha, ne yapmaya çalışıyorsunuz siz ya? Ne ırzına giriyorum, ne namusuna giriyorum, ne bir şeyine giriyorum senin ben. Sen girdin. Bunları hep aldım şu anda. Püh, yazıklar olsun sana. Bak bu kadar diyorum sana. Yazıklar olsun size. Ha, hepinizin yüzüne bazlama suratlarınıza tükürüyorum. Anlayın yani. Sizi şerefsizlik yapıyorsunuz böyle insana. Böyle olmaz arkadaş. Böyle olmaz. Olmaz. Kimse ırzına, sen benim başımda yastık değilsin. Tamam mı? Benim başımda kazık gibi kocam var. Ha? Benim başımda kazık gibi kocam var. Kendi ağzınızdan kendinizi bok ettiniz. Neler anlattın orada kocandan için? Neler söyledin? Bunları düşün önce. Anladın? Bize bize saldırma. Bana saldırma. Ha? Ben sana ne zaman dedim kocanı aldatıyorsun diye. Çıkar bir tanesini koy bakalım şuraya da göreyim ben. Aha sen de dinlet böyle. Hatice bak burada bunu dedi de bakalım. Ha? Benim gibi git videolama, canlılama nerede dediysem getir burada dinlet bakalım. Dinlet dinlet. Bak izin veriyorum. Ha getir benim dediğim şekilde sen böyle diyorsun yani. Hatice diyor işte yoluk yoluk diyorsun ya bana hani. Yollu. Yollu diyorsun ya, o yolluyu burnundan getireceğim senin. Bekle sen bak. Bekle, o koca burnundan getireceğim seni, kazık burnundan. Ha seni pislik seni. Seni, seni koca ağızlı şeytanlar sizi. Siz şeytandan önce gelmişsiniz dünyaya. Hepiniz aynısınız siz. Belli zaten. Bir ucunuz Anya'da, bir ucunuz Konya'da. Anla işte artık. Sizi terbiyesiz insanlar sizi. Sizi, siz iyi, iyi bir babacı olsan sen var ya, sen çoluğunu çocuğunu topladın önce. Önce çoluğunu çocuğunu topla. Orada çıkıp da medya maymunluğu yapma. Sen önce çoluğu çocuğu topla. İki çocuğun hakkından gelememişsin. Ha, iki tane çocuğunu doğru yola sokamamışsın. Anla.
Bu mu annelik? Milleti anneliğinden yargılıyor, kötülüklerden yargılıyor. Beni kötülü, benim çoluğum çocuğum izlesen olacak senin o videoyu görse. Ha? Terbiyesiz. Kahve az kahve, dert anneme, anneden öyle söyleyenler, bu lafı da çıkaranlar Allah belasını versin. Kör şeytanından bulsun. Başka bir şey demeyeceğim. Ha? Bundan sonra beni o kişiler de aramasın. Görmek istemiyorum kimseyi. Anladınız? Ha? Anladınız değil mi? Sizi terbiyesiz insanlar sizi. Sizi utanmaz pislikler sizi. Kör şeytanınızdan bulun. Allah'ıma Rabbime havale ettim ben sizi. Benim şuram çok rahat. Benim buram rahat. Ama sizin rahat değil, uyuyamıyorsunuz. Şeytanlık yapmaktan uyuyamıyorsunuz. Hadi kör şeytanınızdan bulun. Bak Rabbime havale ettim ben sizi. Kör şeytanınızdan bulun. Allah kahretsin sizin gibi insana tanıştığım güne nalet olsun. Bak bu kadar kötü konuştum bugün. Arkadaşlar özür diliyorum sizden bu videoyu yaptığım için. Bütün takipçilerimden özür diliyorum. Yani yapmak zorundadım. Sinirim çok bozuldu bugün. Bak daha da sürdürüyorlar bak. Kaç tane bugün bak, bak bugün üç tane video çıkardım. Bak üç tane, bir tanesini attım, iki videom var daha. Bak şimdi bir video daha atmak istiyordum o e, videolarımdan. Hiçbir tane konuları geçmiyor. Bak bir tane daha video atmak istiyordum ama atamıyorum şu anda. Ama bunu atacağım şimdi. Sizi terbiyesiz insanlar sizi. Yeterin artık, yeterin ya. Bulaştığım güne nalet olsun size. Yeterin artık. Gidin üstümden ya. Tanıyan biliyor beni ya. İçimi de biliyor, dışımı da biliyor.
Anne.
Terbiyesiz köpek.
Ne?
Tamam anneciğim. Hı.
Yok,
Tamam vereceğim.
Tamam.
Arkadaşlar hadi görüşürüz. Görüşürüz.